Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect.
Arkadaşlar merhaba. Aracımız ssangyong ee, Musso.
Musso Grand.
Musso. Aracımız Türkiye'de ilk. Aracımız e, Mersin Tarsus'tan geldi. Ürünümüz her zamanki gibi auto modda çalışıyor. altmış dört renk seçeneği mevcut. Kumandadan istediğiniz gibi ayarlayabilir. İstediğiniz tonda bırakabilirsiniz. Modlarımız var. Kumandadan açıp kapatabilirsiniz. altmış dört renk seçeneğimiz mevcut. Bu aracımıza dört kapı çıtası, dört ceplik, dört ayak altı uygulaması yaptık. Ürünümüz iki yıl garantili. İşçiliğimiz ömür boyu garantili. Merkezimiz İstanbul'da. Ssangyong Musso, Musso, Musso değil mi abi?
Musso Grand.
Musso Grand. Ee, bu araç şu an Türkiye'de ilk ve tek oldu ambiyansta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin.
Hı.
Inside her new Balenciaga, cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, cigarettes.